Orhan Veli'ye saygılarım.
Saygıyla.
Öldüğünde bu şiir cebinde bir diş fırçasına sarılı bulundu. Cebinde otuz sekiz kuruş vardı. Ben Orhan, Veli.
Orhan Veli.
Yazık oldu Süleyman Efendi'ye, Mısra Meşhur'un yazarı. Duydum ki merak ediyormuşsun hususi hayatımı. Anlatayım.
Anlatayım.
Evvela adamım, öyle hani öyle sirk hayvanı falan değilim.
adamım.
Bir ağzım var, bir burnum var. Pek biçimde olmamakla beraber.
Bir evde oturur, bir işte çalışırım. Ne başımda bulut gezdiririm, ne de sırtımda mührü nübüvvet. Ispanağı çok severim.
Puf böreğine hele biterim.
Ne İngiliz kralı kadar mütevaziyim,
ne de Celal Bayar'ın
ahır uşağı gibi aristokrat.
Malda mülkte gözüm yoktur. Vallahi, yoktur.
Vallahi
Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'tir en, yakın, arkadaşım.
En yakın arkadaşım.
Ha bir de sevgilim vardır.
Pek, pek muteber.
Adını söyleyemem. Edebiyat,
Edebiyat tarihçisi bulsun.